Videomuzda bu arabayla offroad yapıyoruz ama bakın koltuğun buralarında zorlanacak, bakın koltuğun iç taraflarında yapacağız özellikle.
Evet.
Sonra betonda bakacağız. Betonda drift atar mı?
Koltuğu.
Durun arkadaşlar, arabayı altından çalışıyor nedense hiçbir fikrim yok. E şöyle yapayım, zorlanıyorum öyle. Ay açtım sonunda. Ay arkadaşlar direkt gaz veriyorum. Neyse iniyorum. Gaz veriyorum. Gaz. Geri. Hazır arkadaşlar. Alalım. Bakın. Buradan geçmeye çalışacağım. Patinaj. Ay! Arkadaşlar. Geçti be. O neydi? Sıra betonla drift atacak mı? Onu deniyoruz. Ay uzaktan kumanda gözüküyor. Şurada. Atıyor arkadaşlar. Tek yaptığı şey bu oluyor.
Dur abi. Ben götüreyim mi?
Götürme kanka. Arkadaşlar.
Anne.
Şimdi güzel yaptık da. Şimdi şu aralıklardan geçebilir mi ona bakacağız. Hmm. Şöyle, şöyle tekerlerini içeri soksun. Ve gidiyor arkadaşlar, gidiyor. Oraya kadar gitti, siz gelemeyin. Bugünkü videomuz da bu kadarmış. Şimdi başka bir şey yapabilir miyiz? Bence. Sen de yapabilir miyiz? Oraya kadar gidelim. Otomatik hazırız. Nasıl bilmiyorum.
Baba bak. Şu parça benim.
Aha. Ayağımdan geçebilir misin kanka? Oh geçti. <coughs> Bugünkü videoda bu, bu kadarmış gençlik.